Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bu arada Telegram grubumuzu da açtık. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuza katılım tamamen ücretsizdir. Borsaya dair sohbet muhabbet için Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Gübref'nin özet raporundan başlayalım. Satışları yüzde üç artmış. Brüt karı yüzde elli iki düşmüş. Esas faaliyet karında veri yok. FAVÖK oranı yüzde seksen bir düşmüş. Net dönem karı da yüzde otuz beş düşmüş. Gelir tablosu çok kötü. Dönem varlıkları yüzde on beş, duran varlıkları ise yüzde on iki oranında artış göstermiş. Güzel. Finansal borçları yüzde on dört düşmüş. Net borcu da yüzde kırk bir oranında düşüş göstermiş. Çok güzel. Varlıklarını ortalama düzeyde arttırmış. Borçlarını da ciddi bir oranda düşürmüş. Güzel. Son olarak öz kaynaklarına bakalım. Öz kaynakları da yüzde on dokuz oranında artış göstermiş. Güzel. Şöyle aşağıdaki grafiklere bakalım. Çeyreklik satışları son zamanlarda artmış. Çeyreklik FAVÖK'ü son zamanlarda yine artış göstermiş. Çeyreklik net karı da ciddi bir şekilde artış göstermiş. Hızlıca sektörel durumuna bakalım. Sektörün F K'sı iki elli dört, Gübref'nin F K'sında veri yok. Sektörün piyasa değeri defter değeri çarpanı sıfır otuz dört, Gübref'nin dokuz kırk altı. Ee, biz bunların ikisinin de sektörden düşük olmasını bekliyoruz. Fakat burada da görmüş olduğumuz gibi piyasa değeri defter değeri çarpanı abartı derecede sektörden daha yüksek. Ben Gübref'nin şu an için, e, sektörel durumunun kötü olduğunu düşünüyorum. Şimdi tekniğine bakalım. Bildiğiniz gibi zaten düşüş trendi içerisindeydik. Şu an için de hala düşüş trendi devam ediyor. Son zamanlarda zaten hafiften toparlanmaya başladı. Bu seviyenin destek olarak çalışabileceğini söylemiştim. Bakın buradan bir destek gördü fakat yeterli gelir mi şu an için bilmiyoruz. Ee, eğer bu düşen trendimiz yukarı yönlü kırılacak olursa çalıştı olarak düşünebiliriz. Ama şu an için öyle bir durum söz konusu değil. Ee, bizim burada dikkat etmemiz gereken bölge bakın yüz altmış dokuz seviyesi. Eğer yüz altmış dokuz seviyesi kırılacak olursa yüz kırk iki nokta altı seviyelerine kadar düşüş görebiliriz. Daha sonra orada da tutunamazsa yüz otuz sekiz nokta bir, yüz otuz üç nokta iki seviyelerine kadar düşüşü ben beklerim. Benim bu hissede hedeflerim ilk olarak iki yüz otuz dört nokta üç kısa vade hedefim. Daha sonra orta vade hedefim üç yüz yirmi dokuz nokta yirmi beş, uzun vade hedefim ise beş yüz yetmiş bir buçuk olacaktır. Özellikle beş yüz yetmiş bir buçuğa gelmemiz için buradaki all time high yani tüm zamanların en yüksek bölgesinin yukarı yönlü kırılması gerektiğini düşünüyorum. O da dört yüz beş seviyesi. O şekilde takip edilebilir. Hızlıca indikatör değerlerine geçelim. Bakın arkadaşlar buradaki yeşil olan yirmilik hareketli ortalamamız, turuncu olan ellilik hareketli ortalamamızı aşağı yönlü kesti ve bu bizim için sat sinyali oluşturdu. Son olarak yirmilik hareketli ortalamamız ellilik hareketli ortalamamızı yukarı yönlü kesmesi halinde bu bizim için al sinyali oluşturacaktır. Fakat şu anda sat sinyali hala sürüyor. R S I'ye bakalım. R S I şu an için satta. Stokastik'e bakalım. Stokastik de şu an için satta. M A C D'ye bakalım. M A C D şu anda alda fakat volatility histogramı zayıflamış. Son olarak Fisher indikatörüne bakalım.
Fisher indikatörü de anlık olarak ala geçmiş. Gubrf'nin marka değerini öğrenmek için Telegram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Benim bu hisse için söyleyeceklerim bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.